Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine güzel bir modelin yapımını göstereceğim size. Modelime geçmeden kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili aktif hale getirdiğinizde yaptığım bu güzel paylaşımlarımı anında görebilir ve model aramak zorunda da kalmazsınız. Ayrıca benim marifetliyim Nesrin Instagram adresinden de takip edebilirsiniz hanımlar. Bugün yine böyle çok güzel bir arkadaşım var. Çok sevdiğim bir arkadaşım var. Menekşe'nin iğnesi, Instagram'dan takip ediyorum o arkadaşımı. Onun sayfasında inanılmaz güzel örnekler var. Onlardan bir tanesini çıkartacağım şimdi arkadaşlar. Şöyle hemen yazmamı önüme alayım. Şöyle ipliklerimi koyayım. Bu arada kullanmış olduğum, kullanacak olduğum ipliklerim de Altın Başak'tır arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Çünkü birçok arkadaşım soruyor bana e, ipliklerinizin markası nedir diye. Altın Başak kullanıyorum. E, bugünkü yazmamın e, markası da Cenk arkadaşlar. Hemen şöyle bakın arkadaşlar, ara model olarak ben e, bu modeli kullanacağım. E, yapacak olduğum modelim de ağır bir model. Dilerseniz siz birazcık daha e, ara model olarak daha böyle kolay bir model kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle sayıyorum. Bu model de çok güzel ama bu modeli de ara model olarak kullanabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane e, zürafa atlayarak şöyle ipliğimi buraya monteliyorum. Evet, ipliğimizi şöyle bir kameramızı bir ayarlayalım şöyle. Şöyle. Hı, kameramızı ayarladık arkadaşlar. Şimdi hemen ilk önce bir tane zürafa atlayıp yan tarafa geliyorum. Buraya böyle bir yuva oluşturuyorum. Sonrasında yuvamın içine tekrar geri dönüyorum. Ve buraya hemen şöyle orta boy bir kirpik yapıyorum. Kirpiğimin üzerine çıkıyorum. Ezan okunuyor. Ezanı dinleyelim, devam edelim. Evet arkadaşlar, başlıyoruz hemen. Şimdi e, burada bir tane zürafa yaptım. Zürafamın üzerine bu şekilde çıktım. Ve buraya yine şöyle küçük bir kirpik yapıyorum. Evet. Kirpiğimi yaptım. Şimdi hemen ipliğimi buradan aşağıya alıyorum. Tekrar buraya çıkıyorum. Ve buraya yine bir tane kirpik yapıyorum. Bu şekilde burayı üçleyeceğim arkadaşlar. Yok pardon, dörtleyeceğim. Bu şekilde dört tane yaprak yapacağız buraya. Şöyle hemen çabucak yapraklarımızı yapalım.
İpliğimi aşağıya alıyorum. üç oldu. Bir tane daha yapıyorum. Evet, bir tane daha yapıyorum. Şöyle hemen. Evet. Hemen ipliğimi şimdi buradan aşağıya alıyorum arkadaşlar. Ve yazmamı şöyle ters çeviriyorum. İpliğimi şöyle yana alıyorum. Bakın. Şöyle yana aldım. Şimdi aynı işlemi buraya yapacağım. Bu genelde bana çok soruluyor. Böyle e, bu şuradaki kirpiklerin aynı yöne dönmesini nasıl sağlayabiliriz diye. Bu şekilde arkadaşlar birinci yapraklarımızı yaptıktan sonra yazmamızı ters çeviriyoruz ve aynı işlemi bu yönden yapıyoruz ve aynı sonucu elde ediyoruz. Hemen yine ipliğimi aşağıya aldım. Kirpiklerimizin hepsinin aynı olmasını sağlayalım. Şimdi o ortasını birazcık açmamız gerekiyor. Çünkü oraya model kuracağım. O yüzden oranın biraz açık olması gerekiyor arkadaşlar. Yine ipliğim çıktı. İpliğimizi takalım. Böyle biraz az kaldığı zaman ben ipliğe düğüm atmayı seviyorum. Çünkü çıkmıyor. Şöyle düğümümüzü attık. Hemen buraya bir tane daha yapalım. Şöyle ayarlayalım. İşte bozduk onu arkadaşlar. Çok çekmememiz gerekiyor. Yani iğne oyası çok çekmekten ibaret değildir. Sadece böyle hani nasıl söyleyeyim, bazı yerlerde evet çekmemiz gerekiyor ama bazı bozulması bozulacak olan yerlerde de fazla çekmememiz gerekiyor. Çünkü toplama oluyor. Mesela şöyle şurayı fazla çekmeden böyle elimizle kavis vererek bu şekilde bırakıyoruz. Eğer bu şekilde yaparsak da çok fazla çekersek bu sefer toplanma oluyor. Öyle de güzel bir görüntü olmuyor. Evet, şimdi bunu buraya taktım. Tamam, burayı sıkıştırabilirim artık. Şöyle arasını birazcık açıyorum. Çünkü bu araya şöyle küçük bir kirpik yapacağım arkadaşlar. Bakın. Şöyle küçük bir kirpik yaptım. Çünkü bu biraz, biraz sonra yapacak olduğum modelimi bu küçük kirpiğin içerisine başlayacağım. Bakın şuraya başlayacağım. Şimdi bunu ben sonlandırıyorum. Diğer ipliğimi takıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ipliğimi hemen taktım. Bakın şöyle yazmamın içerisinde olan rengi kullanıyorum. Yazmamın rengi de su rengi. Tabanı su rengi. Su yeşili. Su rengi değil, su yeşili rengi. Şimdi hemen şöyle şuradaki araya batarak ipliğimi buraya takıyorum.
Şöyle ayarladım. Sıkıştırdım. Şimdi buraya şöyle üç tane küçük zürafa yapıyorum. Birinci zürafam, ikinci zürafa ve üçüncü zürafamı da yaptım. Şöyle arasına düzelterek sıkıştırdım iyice arkadaşlar. Hemen şöyle ipliğimi yan tarafa aldı, alıyorum. Burada şimdi artırma tekniği kullanacağım arkadaşlar. Hemen battığım yere bir kez daha batarak bu şekilde şöyle iyice yana alıyorum. Ve küçük bir kirpik yapıyorum yine buraya, ya da zürafa diyelim. Kirpikler birazcık daha yüksek oluyor. Şimdi şu araya yine batıyorum. Buradaki kirpiklerimiz, zürafalarımız oldukça küçük olması gerekiyor. Şu aradan kontrollü bir şekilde batıyorum. Ters çevirip zürafamı buraya oturtuyorum. Şimdi altıda üç oldu. Burası da üç oldu. Hemen burada artırma yöntemi yaparak burayı dörde çıkartıyorum arkadaşlar. Şöyle dörde çıkardım, düzelttim ve çektim. Tekrar ipliğimi burada yan tarafa alarak ipliğimi ayarlayarak buraya bir e, bu şekilde yine ipliğimi yan tarafa aldım. Aynı yere batarak yine burayı artırıyorum. Kontrollü bir şekilde arkadaşlar. Yavaş yapalım, kontrollü yapalım. Fazla büyük olmasın yaptığımız zürafalarımız. Şöyle küçük küçük yaparak yerlerine oturtalım. Hemen yan tarafa geçelim. Şöyle hafif düzeltelim. Evet, yine aynı battığımız yere batarak çoğaltma işlemimizi yapıyoruz. üç, dört, beş. beş tane zürafamız oldu. Ben şöyle çift sararak yine karşı tarafa geçiyorum. Aynı şekilde artırma işlemimi yapıyorum buraya. Bu şekilde sekiz, sekiz sıra yapacağız arkadaşlar. Artı, artırmalı sekiz sıramız olacak. Sonrasında başka bir model kuracağım.
Evet. Kaç oldu? iki, dört, altı tane oldu arkadaşlar. Hemen şöyle yediye tamamlayalım. Bir de arkadaşlar her zaman dediğim gibi buradaki ipliği atarken iyice bir ayarlıyoruz. Şimdi biz sürekli yaptığımız için elimiz alışmış oluyor. Ama yeni öğrenen arkadaşlarım muhakkak bu iplik atarken sıkıştırmadan önce ölçmesi gerekiyor. Yani böyle ayarlaması gerekiyor. Kenarlardan taştığı zaman hele de bu modellerde güzel bir görüntü olmuyor. O yüzden çok iyi ayarlaması gerekiyor. Ayarlanması gerekiyor yani tel atılırken. Ne demek istediğimi birazdan göstereceğim size şimdi. Evet. Son artırmamızı birazdan yapacağız. Evet, bu şekilde yedi tane yaptık. Şimdi şöyle düzgün olmayabilir arkadaşlar. Herkesin eli bir değildir. Acemi olan arkadaşlarımız olabilir. Zürafalarımızı şöyle hafif bu şekilde düzeltiyoruz. İğnemizin ucuyla, nasıl olsa bu bizim elimizde. Düzeltebiliriz. Zaten iğne oyası düzeltmeyle, ütülenmeyle güzel olunan bir model, örnek bir e, oya biçimi diyelim. Yeni başlayan arkadaşlarım özellikle. Şimdi yedi, yedinci iki, dört, altı, yedi tane yedili sıra yaptık diyelim. Şimdi ipliğimizi bakın atarken şöyle iki kez sarıyorum. Böyle rastgele çekmiyorum arkadaşlar. Bakın şöyle iyice ayarlıyorum. Elimle oturtuyorum. Sonrasında çekiyorum. Şimdi son artırmamı buraya yapıyorum. Bu şekilde oturttum. Hemen devam ediyorum. Şöyle küçük küçük zürafalarımızı yaparak devam ediyoruz. Şöyle hafif şurayı açalım. Şöyle ayarlıyorum. Buraya da son artırma işlemimi yaparak sekize tamamlamış oluyorum burayı da. Evet. Hemen şöyle yine düzeltiyoruz arkadaşlar. Şurayı da birazcık daha çekelim. Hemen sayalım şimdi. iki, dört, altı, sekiz tane yaptık. Tekrar burada ipliğimizi kenara alıyoruz. Alıyoruz ama artırma işlemi yapmıyoruz artık. Şurayı ayarlıyorum. Şu şekilde ayarladım. Bir tık, tamam, bu kadar yeterli. Şöyle sıkıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar buraya ne yapacağım? Bakın. Buraya şöyle aynı battığım yere şöyle küçük bir kirpik yapacağım.
Kirpiğimi yaptım. Şimdi aynı işlemi yine devam ettiriyorum. iki ve üç. üç tane yaptıktan sonra tekrar buraya geçiyorum. Hemen yine buraya bakın bir tane daha şöyle küçük bir kirpik yapıyorum. Sonrasında yine devam ediyorum aynı işlemi yapmaya, aynı boyutlarda. Kenara geliyorum yine. Şöyle hafif yine düzelttikten sonra elimi bastırıp çekiyorum arkadaşlar. Tepe noktasına geliyorum. Şurayı bir düğüm atalım. Evet, son bir tane kalana kadar yukarıya çıkıyorum arkadaşlar bu şekilde. Tepe noktasına geldim. Yine buraya bir tane daha kirpik yaparak burayı tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Bakın modelim çıkmaya başladı. Çok güzel bir model. Tamamlandığında çok daha güzel olacak. Şimdi şuradaki fazlalıklarımı alayım. Evet, şimdi hemen yine burayı çeviriyorum arkadaşlar. Çevirdikten sonra şöyle bakalım ipliğimiz yetecek mi? Yeter herhalde. Takmayalım başka iplik, bu ziyan olmasın. Şöyle hemen şuraya ipliğimi takıyorum. Taktım ve çekiyorum. Şimdi buraya yine aynı yan taraftaki işlemi yapacağım. Şöyle küçük bir ilk etapta zürafa yapıyorum ve çekiyorum. Devam ediyorum, hemen yan tarafına geliyorum. Küçük küçük devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle yan tarafa geçiyorum. Aynı karşı taraftakiler kadar kirpik yapıyoruz. Kirpiklerimizin boyları karşı taraftakiler kadar olması gerekiyor. Biri küçük biri büyük olmasın arkadaşlar. Şöyle devam edelim.
Yine son bir tane kalana kadar burayı böyle yukarıya çıkıyoruz. Evet. Hemen burayı kesiyorum ve modelimi tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Ama şu arasına, şuradan arasına beyaz ya da krem rengi gitmemiz gerekiyor. Onu da hemen yapayım. Nereye koyulacak olduğunu da göstereyim size arkadaşlar. Şöyle küçük bir krem ipliğim kalmıştı. Onu takıyorum hemen. Şuradan bir düğüm atalım ona, çıkmasın küçük olduğu için. Hemen şöyle bakın arkadaşlar, şunun gibi yapacağız. Şöyle şurasına küçük bir beyazlık katacağız. Şuraya bakın, şurada iplik atlamıştık ya, o noktaya üç tane kirpik koyacağım ben. Siz koymasanız da olur ama koyulduğunda daha hoş bir görüntü olur diye düşünüyorum. Şöyle hafif bastırmadan böyle çok nazik bir şekilde ayarlayalım. Fazla fazla şey yapmadan, modelimizi bozmadan şu araya onu sıkıştıralım üç tane kirpiğimizi. Şöyle de açalım. Evet. Düzelteceğim orayı şimdi arkadaşlar. Çok hoşuma gitmedi açıkçası. Şöyle açalım. İpliğimde az kaldığı için birazcık açılma oldu beyaz ip, krem rengi ipliğimde. Siz normal hiç açılmamış yapılmamış iplik kullanırsanız daha güzel olur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, modelimi bu şekilde tamamladım. Güzel ve değişik bir model oldu. Menekşe arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi onun sayfasından görmüştüm. Aralarını da bu şekilde yaptım. Dilerseniz daha farklı bir model arasına koyup modelinizi kolaylaştırabilirsiniz. Ben şahsen böyle bir modeli yaklaşık yüz elli T L'den aşağıya yapmam diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama arasını birazcık daha açıp şu arasına fazla hafif bir, daha böyle hafif bir örnek koyarsanız fiyatınızı ona göre düşürebilirsiniz. Evet hanımlar, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki modelimde, videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.